Herkese merhabalar. Çekirge Rotaract Kulübü'nün Rota Sağlık Programı'na hoş geldiniz. Ben program sunucusu Ayşe Özge Akınoğlu. Bugünkü konumuz şiddet ve şiddet eğilimi. Kanalımızda bu konuyla alakalı psikolog Sedef Yıldırım'ı ağırlıyoruz. Hoş geldin Sedef, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim Ayşe, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, senin hakkında böyle e, kısa bir bilgi alabilir miyiz? Kendini tanıtır mısın bize?
Tabii ben psikolog Sedef Yıldırım. Ee, İzmir Bayraklı'da kendi danışmanlık merkezinde e, hizmet vermekteyim. Aile içi sorunlar ve e, çocuk ergen ağırlıklı olmak üzere stres ve kaygı çalışmaları yapıyorum yetişkinlerle de. E, aynı zamanda işaret dili eğitmeniyim. İşaret dilinin yaygınlaşması adına işte dersler veriyorum. E, bu şekilde çalışmalarım.
Hı hı. Çok teşekkürler. İstersen e, en temel sorulardan başlayalım. Hızlı bir giriş yapalım.
Hı hı.
Şiddet nedir diye ilk sorumuzla başlıyorum ben.
Tamam, şiddetin yani aslında tanımı güç ve baskı uygulayarak fiziksel veya duygusal zarar vermek kişiye. Ee, bu şiddet kısmı farklı farklı konularla, farklı farklı alt başlıklarla ele alınabiliyor. Ee, bunlar fiziksel şiddet, sözel şiddet, cinsel şiddet, duygusal şiddet ve ekonomik şiddet olarak algılanıyor. Alt e, başlıklarla incelenebiliyor. Ee, Bizim özellikle toplumsal olarak başa çıkmamız gereken konulardan bir tanesi olan kadına şiddet de aslında kadının insan haklarını ihlal eden herhangi bir davranışın, herhangi bir eylemin kadına yönelik şiddet olarak adlandırıldığını söylüyoruz.
Hı hı.
Bu baş, başlıklardan da kısaca bahsedecek olursam, işte fiziksel şiddet zaten fiziksel bir güç uygulanması, sözel şiddet küfür ya da aşağılayıcı konuşmalar olarak adlandırılabilir. E, cinsel şiddet tabii ki taciz, tecavüz ve benzeri e, eylemlere deniyor.
Hı hı.
E, duygusal şiddet yine az önce bahsettiğimiz gibi aslında biraz da sözel şiddet içeren ve kişinin kendisini değersiz hissetmesine sebep olacak davranışlarda bulunan kişilerin uyguladığı bir şiddet durumu oluyor duygusal şiddete. E, duygusal şiddete maruz kalan insanlarda kendi değerinde bir kayıp, özgüven eksikliği e, gibi sonuçlar doğuyor.
Hı hı.
Ekonomik şiddette kişiyi özellikle erkeklerin kadına, çünkü erkek egemen bir toplumda yaşıyoruz.
Evet, maalesef.
Erkeklerin kadına evet yani parayla tehdit etmesi, işte sana para vermem ya da işte ekonomik sebeplerle çalışmasına engel olmak ya da zorla çalıştırılması gibi örneklerde ekonomik şiddete örnek olabilir.
Hı hı. Teşekkürler. Peki bu şiddetin nedenleri nelerdir?
Yani şiddetin aslında birçok nedeni olabilir. Bunlardan en önemli ve genel olarak ilk bahsedeceğim bireysel ve biyolojik nedenler. Yani bu biyolojik nedenlerde şunları söyleyebiliriz. Kişilerin işte frontal ve temporal lob dediğimiz beynin bölgelerinde yaşamış oldukları, çok bilimsel terimlere girmeden bahsedecek olursam, bazı sorunlarda şiddet eğilimi görebiliyoruz limbik sistemde aynı şekilde.
Hı hı.
E, hormonal bozukluklar buna sebep olabiliyor kişilerde e, ve aynı şekilde dürtü kontrolünde, yani psikiyatrik sebepler, dürtüsünü kontrol etmekte zorluk çeken kişilerde şiddet eğilimi görebiliyoruz. Bireysel ve psikolojik, e, pardon, biyolojik olarak bunları söyleyebiliriz.
Hı hı.
Gelişimsel ve çevresel faktörlerden bahsedecek olursam, mesela e, biyoloji, e, çevresel faktörlere şiddetle büyümüş çocuk diyebiliriz. Evde sürekli her problemin şiddetle çözüldüğüne şahit olarak büyüyen çocukların daha fazla şiddete eğilimi olabilir. E, ya da bir şiddetin çok yaygın olduğu bir mahallede büyüyen çocuklar her sorunun bu şekilde çözülmesi gerektiğini düşünen insanlara dönüşebilirler bir yerden sonra.
Hı hı.
Hatta başka bir sebep, işte bununla bağlantılı olan sebeplerden biri de ataerkil bir toplumda yaşıyor olmamız. Az önce bahsettiğimiz gibi bizim ülkemiz ekonomik şiddetin yoğunlukla görüldüğü bir e, ülke aslında.
Hı hı.
Çünkü bizim için işte erkek evin direğidir ve para kazanır, eve ekmek getirir. E bu durumda nedir? Kadının görevi de çocuk bakmaktır, ev, evin işlerini yapmaktır. Şimdi bu noktada iki farklı görev üstlenen insanın bir arada yaşamasında e, bazı anlaşmazlıklar ortaya çıkabiliyor. Çünkü kadın kendini bir noktadan sonra baskılanmış ve engellenmiş hissedebiliyor. E, ve bu gibi sorunlarda da erkeklerin evi yönetmesi gerektiği algısı hakim olduğu için ataerkil toplumlarda erkekler de kadınları baskılama ihtiyacını daha fazla hissetmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Bu bir kısır döngüye giriyor. E, ve bu noktada ataerkil toplum da aslında şiddetin nedenleri arasında. Yine bunu devam edeceği nitelikte kadına verilen değerin düşük olması. Kadınların e, işte kızını dövmeyen dizini döver gibi bir sözle büyümüş olması e, bu örnek olarak verilebilir.
Hmm.
E, bunun dışında dürtü kontrolden bahsetmiştik ya az önce. Şimdi biz dürtümüzü kontrol edemememiz ne demek?
Evet.
Sinirlendim ve vurmak istiyorum. Şimdi mantıklı bir insan, yani daha doğrusu dürtüsünü kontrol edebilen bir insan orada bunun engellenmesi gerektiğini ve bunun bir çözüm olamayacağını farkındalığıyla o dürtüsünü, şiddet uygulama dürtüsünü kontrol edebilir. Ama bunu edemeyen insan, dürtü kontrolünü edemeyen insandaki şiddet daha sıklıkla görülür. Ve bu dürtü kontrolünün bozukluğuna sebep olan diğer etkenler de alkol, uyuşturucu gibi maddelerdir. Bu gibi bağımlılıkların da şiddetin artırılmasında çok büyük etkisi var.
Hı hı.
Ee, bir de aslında eğitim seviyesinden zaten birazdan bahsedeceğim ama çok fazla insan tarafından tahmin edilmeyen sebeplerinden biri de aslında cinsel kimlik bunalımı. Şimdi güç eşittir şiddet, yani güç eşittir fiziksel güç gösterisi gibi algılanabildiği için e, erkek profili de, yine söylüyorum özellikle bizim gibi toplumlarda erkek profili güçlü olmak zorunda olduğu için şiddeti güçle bağdaştırmak ve cinsel kimlik bunalımındaki erkeklerin hayır benim kesinlikle başka bir cinsel yaklaşımım, cinsel tercihim yok, bunu kanıtlamak istekleriyle birlikte e, erkeklik duygusunu daha fazla hissetmek ve karşı tarafa hissettirmek adına şiddeti daha sıklıkla uyguladıklarını aslında görebiliyoruz.
Hmm. Evet. Hı hı. Peki şiddet öğrenilmiş bir davranış mıdır? Hani e, sen de söyledin ya şiddetle büyüyen çocuklarda daha sık görülüyor diye. Biz bunu öğreniyor muyuz?
Hı hı. Yani şu şekilde aslında insan, e, evet tabii ki genetik etkilerin ve e, aktarımların çok büyük etkisi var ama sosyal hayattaki bu gibi davranışların büyük bir çoğunluğu öğrenilmiş diyebiliriz. Evet, şiddete eğilim e, doğuştan da geliyor olabilir ama burada önemli olan bu eğilimin sergileniş biçimi.
Hı hı.
Yani az önce bahsettiğimiz gibi ben bunu kontrol altında tutabiliyor muyum? Mesela bir araştırma var. E, psikopati de psikopat olarak eski adıyla ve toplumda kullanılan adıyla psikopat olarak adlandırılan kişilerde tabii ki şiddet eğilimi fazla görülüyor ve ikiz çocukların annesi psikopat olan ikiz çocukları alıp bambaşka bir aileye veriyorlar doğduğundan itibaren, bu bir deney.
Evet. Hı hı.
Ee, ve bu çocuklar kesinlikle şiddetten arındırılmış bir hayatta yaşıyorlar, bir çevrede yaşıyorlar. Bu çocukların büyüdüklerinde herhangi bir şiddet davranışı sergilemediklerini ama testlerle şiddet eğilimlerinin diğer çocuklara oranla daha fazla olduğu gösteriliyor. Yani bu da ne demek? Evet, demek ki genlerle şiddet eğilimi aktarılabilir ama bunun dışarıya yansıması çevre faktörüyle etkileniyor. Ama bu dediğim gibi az önce bahsettiğimiz biyolojik faktörler harici, şimdi psikopati durumu direkt çocuklardan bir tanesine aktarıldıysa o zaman çevrenin etkisi e, yine yeterli kalmayabilir.
Hı hı.
Yine şiddet eğilimi daha yükseklikte olabilir. Yani aslında genetikten çok öğrenmenin etkisi büyük diyebiliriz ama yüzde yüz diyemiyoruz.
Hı hı. Yani evet, o yüzden de insanlara hani böyle şiddet gösteren insanlara farklı bir gözle bakmamız gerekiyor biraz da belki. Hani e, belki o genlerle aktarıldı ve bir şekilde kendini eğitemedi, e, dürtülerine sahip olamadı. Birazcık şu an <laughs> e, onlara karşı bir acıma hissi doğdu bende açıkçası.
Evet. Aslında bu çok güzel bir noktaya değindin. Aslında Çoğu insanın yaptığı hatalardan biri budur. Yani şiddetin bir bahanesi olmaz diye sürekli söylenmesinin sebebi bu. Çünkü insanlarda ya doğuştan ya genetik.
Hı hı.
Hayır, yani bunun bir şekilde çözümü olabilir. Belki kişi kendisi farkında olmayabilir ama çevresindekilerin bunu kabullenip hayır onun zaten yapabileceği bir şey yok yazık demesiyle bunun önüne alınmaz. Çevresindekilerin bunu hayır genetik de olsa buna bir çözüm bulmalıyız. Bunun bir e, başka yolu olmalı arayışına girmesi lazım.
Evet.
Bu da işte eğitim seviyesiyle aslında biraz daha alakalı.
Aynen öyle. Peki diğer bir sorum da öfke ile şiddet arasında nasıl bir, nasıl bir ilişki var?
Yani aslında şiddet, yani saldırganlık öfke sonucunda çoğunlukla ortaya çıkar. Hani ilişkisini bu şekilde kurabiliriz.
Hı hı.
Yani öfke biraz saldırganlığa neden olan şeylerden biri, hislerden biri diyebiliriz. Yine ama az önce söylediğim gibi psikopati gibi e, tanımlı durumlar hariç.
Tamamdır. Peki bu öfke sonucu ortaya çıkan saldırgan davranışları önleyebilmek mümkün mü?
Şu şekilde, eğer bir yetişkinden bahsediyorsak burada kesinlikle psikolojik destek şart. Yani psikolojik destekle eğer önünü alınamayan ve hani işte kendi farkındalığını yaratamayan biriyle ya da işte e, spora yönlendirilip öfkesini ya da işte oradaki o içindeki o duyguları atmasını sağlayamıyorsak bir psikolojik destek alması gerektiğini düşünüyorum ben şahsen.
Hı hı.
E, ve bununla çeşitli psikoterapi teknikleriyle e, şiddetin çözülebildiğini biliyoruz. Ama buradaki asıl kilit nokta çocuklarda evet engellemek mümkün. Yani az önce bahsettiğimiz gibi içinde böyle bir güdü olabilir, böyle bir eğilim olabilir ama bunun dışarıya vurumunu engellemek mümkün.
Hı hı.
O da nasıl olabilir? Ee, öncelikle anne babanın ya da işte birlikte aynı evde yaşadığı kişilerin rol model olması çok önemli.
Evet.
Yani evde şiddet gören bir çocuğun şiddetin e, meşru olduğunu düşünmesi mümkünken aynı zamanda evde annesi çok şiddet gören bir çocuğun babasına duyduğu nefretle erkeklere karşı ya da kadınlara karşı öfke duyarak sorunlu diyebileceğimiz bir kişilik yapısıyla büyümesine sebep olabilir.
Hı hı.
Şimdi buradaki noktalar ailenin çocuğun önünde tabii ki tartışmalar olabilir, tabii ki kavgalar olabilir.
Hı hı.
Çocuğun önünde ama bunu mümkün oldukça yansıtmaması, işte bizde vardır ya, çocuğum için yürütüyorum bu evliliği. Eğer kendin şartların el veriyorsa, ekonomik olarak özgürsen bir kadın ya da bir erkek, yani biz ağırlıklı olarak kadına şiddet konuşuyoruz ama erkeğe şiddet de tabii ki uygulanıyor.
Evet.
Ee, bu gibi bir durumda çocuğun ileride gerçekten sağlıklı bir birey olabilmesi için o çocuğu o ortamdan almak, ayırmak daha doğru bir karardır. Ee, bunun dışında çocuğu olumsuz olarak etkileyebilecek herhangi bir ortamda şiddete maruz kalabileceği ya da şiddeti gözlemleyebileceği, işte az önce bahsettiğim gibi mahalledeki şiddet, bunlardan uzak tutmak, televizyonlarda izlediği e, görüntüleri, dizileri, filmleri kontrol altında tutmak e, önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında bir de çocuktaki o eğilim eğer dışa vuruyorsa şiddet olarak e, bunu En çabuk şekilde önüne geçmek ve asla müsamaha göstermemek. Yani bunun yanlış bir şey olduğunu ona anlatmak, gerekirse bir psikolojik destekle onu mümkün olduğunca hızlı şekilde bu eğilimden arındırmak gerekiyor.
Hı hı. Peki ben araya gireceğim, başka bir soru soracağım ama çocuklardaki bu şiddet hani kaç yaşından itibaren hani ciddiye alınıp dur denmesi gereken boyuta geçebiliyor? Yani kaç yaşından itibaren biz bunu engellemeye çalışmalıyız?
Yani şu şekilde bana sorarsan, e, tabii ki yani çok küçük çocuklarda özellikle işte böyle daha henüz kendini ifade edemediği noktada e, çocuklarda orada biraz kendini ifade edememenin vermiş olduğu öfke olabilir.
Hı hı.
Yani örneğin işte anneye e, vuran çocuklar, işte annenin kucağındaki anneye tokat atan çocuklar vesaire karşılaştığımız şeyler ama e, burada biraz çocuğun kendisini ifade edememesi, dilinin açılmamış olması sebebiyle bunun var, var ettiği bir öfke e, aslında biraz daha bekletilebilir, e, normal karşılanabilir demek yerine bekletilebilir demeyi tercih ediyorum.
Hı hı.
Çünkü e, bu orada dediğim gibi çocuğun kendisiyle ilgili yaşamış olduğu bir e, öfke öfke durumundan dolayı e, şiddete yönelmesine sebep olmuş olabilir.
Hı hı.
Ama çocuk kendini ifade edebilecek duruma geldikten sonrasındaki şiddete kesinlikle müsamaha gösterilmemeli.
Tamamdır, çok teşekkürler. Peki şiddetin birey üzerindeki etkileri nelerdir? Yani şiddete maruz kalan bir bireyde hangi rahatsızlıklar görülebiliyor?
Hı hı. Ben bunu yine ikiye bölerek anlatacağım.
Hı hı.
Ee, ben burada yine daha çok şiddete şahit olan çocuklardan bahsetmek istiyorum. Çünkü o nokta yine daha önemli. Çünkü şu anki çocuklar geleceğin yetişkinleri ve şiddet gösterecek ya da şiddete maruz kaldığı için çeşitli rahatsızlıklarla başa çıkmak zorunda kalacak kişiler onlar olduğu için ve o çağlar çok daha e, insanın kişiliğine etki ettiği için.
Evet. Hı hı.
Ama öncelikli olarak şiddete maruz kalan insanlarda depresyon görülebiliyor, içe kapanma, öfke görülebiliyor, dışarıya çok yüksek bir agresyon görülebiliyor.
Hı hı.
Çaresizlik ve ümitsizlik hissine kapılıyor genelde şiddet gören insanlar. Özellikle çevrelerinde konuşabilecekleri biri yoksa, paylaşabilecekleri insanlar yoksa ya da kocan o senin döver de sever de. Hani böyle e, ailesinden hayır o eve bir kere girdin buraya geri dönemezsin. Bu gibi e, artık işin içinden çıkamayacağını hissettiği zamanlarda ya da işte ekonomik özgürlüğü olmayan kadınlarda özellikle ümitsizlik, çaresizlik e, intihara sebep olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü artık bunun bir kaçış yolu yok. Bu hayatı da kimse her gün şiddet görerek yaşamak istemez ve e, bu sebeple bunun sonucu intihar olabiliyor.
Aynen öyle.
Bunun öncesinde ya da sonrasında bu tamamen kişiden kişiye değişir ama şu da çok yani öldürme isteği. İntikamla birlikte kurtulma çabası.
Hı hı.
Çünkü biz ne deriz? Can havli deriz mesela.
Evet.
Can havli nedir? Yaşamak için Bir şey yapmak zorundasın ve o an mantıklı düşünmek doğru seçim olmayabilir. O zaman da işte kadınlarda da, ya yine kadın olarak bahsediyorum, öldürme isteği doğabiliyor. Yani karşısındakini e, artık kurtulmak için, kendini ya da çocuğunu kurtarmak için öldürebiliyor. Bu da tabii ki işte hayatını kurtarmış olmuyor aslında. Ama o an insan can havliyle bunu düşünemiyor.
Evet.
Çocuğu olan annelerde enerji ve ilgi kaybı olabiliyor. Yani kendisinden başka kimseye ilgi gösteremez hale gelebiliyor. Ki bu da yine depresyona sürüklüyor zaten.
Hı hı.
Ama asıl çocuklarda çok daha büyük etkileri var. Örneğin annesi e, şiddete maruz kalan ve buna şahit olan bir çocuğu ele alalım. Şimdi çocukta öncelikle gelişen duygu e, suçluluk hissi. Ben annemi koruyamıyorum. Ben bir şey yapamıyorum.
Hı
Suçluluk hissi duyabiliyor çocuklar. Ölümden ve sevdiği birini kaybetmekten aşırı korku duyabiliyorlar. Çünkü her an aslında annesinin feryadıyla ya da belki işte ölesiye döv- dövülüşüyle göz göze geliyor.
hı. Hı hı.
Bununla göz göze gelmese bile belki çok küçük şiddete şahit oluyor. Yani şiddetin büyük küçüğü olmaz ama yine de biz orana vurduğumuzda belki daha az bir şiddeti, öldüresiye değil de daha farklı bir şiddet görüyor ama işte televizyonda öldürülen kadınları görüyor.
Yani evet. Hı hı.
Ve bu çocukta inanılmaz bir bağlam, bağlılıkta problem, ya ekstra bağlılık ya da inanılmaz hissiz, hissizleşmeye sebep oluyor çocuklarda.
Hı hı.
Ee, bu da düşük özgüvene sebep oluyor. Yani çünkü kimseyle bağ kuramayan kişiler genelde özgüven problemi yaşıyorlar ve e, yine şiddetle e, büyümüş çocuklarda genel olarak özgüvenlerinde düşüklük ve endişelerinde çok büyük bir aşırılık görülebiliyor. Tabii bu bahsettiklerimin hepsi bir arada olmak zorunda değil.
Hı hı.
E, ya da hepsi görülmek zorunda da değil. Ama hani genele vurduğumuzda bunlardan hepsi değilse de birkaçına sahip oluyor genelde çocuklar. Yine intikam duygusu, oluşturulmuş fobiler, davranış problemleri.
Hı hı.
Çünkü ne dedik? Öğreniyoruz. Yani Türkiye'de yaşıyor, çocuk doğuyor, çocuğu Türkiye'ye koyuyorsun, Türkçe öğreniyor.
Evet.
Tabii ki dil gelişimi, dil öğrenmesi bambaşka bir mevzu ama çok basit indirgediğimizde, basit düşündüğümüzde yani Türkiye'ye koysan Türkçe öğrenir, İngiltere'ye koysan İngilizce öğrenir, Almanya'ya koysan Almanca öğrenir.
Hı
Yani aslında o küçüklükten, çocukluktan gelen bir öğrenme yetimiz var bizim.
hı.
Bu da farklı yanlış davranışları gördüğümüzde davranış bozukluklarına, sonrasında dikkat dağınıklarına, dağınıklıklarına sebep olabiliyor. İşte çocuklar çünkü bazen işte bir savunma mekanizması olarak tamamen olaya kendilerini kapatmayı öğrenebiliyorlar. E bu da ilerleyen zamanlarda seslenildiğinde bile fark etmemeye kadar bir dikkat dağınıklığına sebep olabiliyor.
Hı.
Bir kaçış çünkü kendi dünyalarına gidiş.
Evet.
Ait olamama hissi çocuklarda, yani kendisini asla bir yere ait hissetmiyor. Çünkü kendimizi biz evim gibi deriz bir yere git. Ben evim gibi hissediyorum burada. Neden? Çünkü insanın ait olduğu yer evidir. Ama o çocuk orada kendini oraya ait hissetmiyor.
Hı hı.
Belki işte her zaman işte sen Allah'ın cezasısın falan gibi söylemlere maruz kalıyor. Kendini hiçbir zaman ne dünyaya ne evine ne de başka bir yere ait hissedemeyebiliyor. İşte kabuslar, alt ıslatmalar, uyku bozuklukları, e, saplantılar, bu gibi şeyler çocuklarda görülebiliyor. İlerleyen zamanlarda da ortaya çıkabiliyor. O yaşlarda, o dönemlerde de ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yani aslında çocukları ele alırsak yani o evde şiddeti gören çocuktan çok şiddete maruz kalan, şiddeti, şiddete şahit olan çocuklar, pardon, şiddeti gören yetişkinlerden çok şiddet görmese bile şiddete e, şahit olan çocuklar etkileniyor.
Daha çok etkileniyor. Hı hı. Evet. Peki e, şiddet eğilimi olan insanlar böyle ilk konuşmada, ilk sohbette kendilerini e, nasıl desem, biz anlayabilir miyiz onların şiddet eğiliminde olduklarını?
Yani sana oturup ya işte ben de şunu işte dövsem şimdi ne kadar iyi hissederdim kendimi falan demediği sürece tabii ki anlayamayız.
Yok. Aynen.
Ama e, araştırmaların şöyle ortaya çıkardığı bir şiddete eğilim profili var aslında.
Hı hı.
Hani bu da bir sürede kişiyi tanıdıktan sonra kişinin e, şiddete meyilli olup olmadığına dair fikir edinmemize sebep olabilir, sağlayabilir. Bunlar da mesela bir ilişkide düşünelim. Yine işte e, bir çifti düşünelim. Mesela eşi ya da işte sevgilisi güvensiz ve kıskanç. Şimdi yalancı. Şimdi kıskançlık olabilir. Belki güvenememe eğer sebep verdiysek olabilir.
Hı hı.
Bunlar yine söylüyorum hani uç seviyelerde olan şeyler.
Evet.
Kıskançlık, güvensizlik, mahremiyette ciddi problemler, kişinin mahremiyetine saygı duymayan kişiler, kendi isteği ve ihtiyacı olmadığında aşırı tepki gösteren kişiler, karşı tarafı küçümseyen, kendini önde tutan kişiler bu profile uygun deniyor.
Hı hı.
Mesela şiddetle ilgili bir şey konuşulduğunda işte aslında arada bir de lazım ya da işte aa, o hak etmiş falan.
Hı.
Hani yine söylüyorum bunlar sadece fikir verici şeyler.
Hı hı.
Dürtüsel davranan kişiler. Az önce de bahsetmiştik ya dürtüleriyle yani başa çıkamayan, dürtüsel davranan ne demek? Yani oturup hareketin sonucunu düşünmeden davranan kişiler.
Hı hı.
Yani trafikteki diğer arabalara karşı davranışı bile.
Evet.
Yani bunlar fikir verir. Benlik algısının düşük olması, yani kendine yine özgüveninin düşük olması. Az önce bahsettiğimiz gibi erkekliğini kanıtlama çabası, öyle bir algıda bulunduğu için.
Hı hı.
Cinsiyet eşitliğine inanmaması kişinin.
Hı hı.
Ee, işte kadın zaten otursun evinde ya da işte gibi gibi söylemler.
Elinin hamuruyla erkeğin işine karışmasın gibi.
Evet, evet. Kadının yeri zaten bellidir falan. Hani cinsiyet eşitliğine inanmayan insanlarda biraz daha erkeğin o gücünü yine gösterme isteği.
Hı hı.
Ee, yine az önce de bahsettiğimiz gibi bağımlılıklar, yine dürtü kontrolünü azaltan şeyler ee, ve kişinin çocukluğunda şiddetli bir ev, şiddet gördüğü bir evde büyümesi.
Hı hı. Evet, aslında yani hepsi fikir veren şeylermiş aşağı yukarı.
Evet. Evet. Yine ama yine az önce çocuklarda olduğu gibi yani hani aa bu kişi çok kıskanç, kesin şiddet eğilimli gibi bir şey tabii ki söz konusu değil.
Hı hı.
Hani bunlar böyle hani işte insana fikir veren, hani bir araya geldiğinde acaba deyip bir durup düşünmesini e, sağlaması gereken belirtiler diyeyim.
Evet. Peki madem ilişkilerden bahsettik, hani e, karşı taraf özgüvensizse, kıskançsa diye, bir ilişkinin güvenli olduğunu, böyle şiddet içermediğini yine bunlardan anlayabiliriz o zaman.
Evet, yani aslında e, yine bilemeyiz. Evin içinde neler yaşandığını bilemeyiz başka bir ilişkiden bahsettiğimizde.
Hı hı.
Yani insanlar dışarıya çok aşırı mutlu görünüp aslında içeride çok büyük sorunlar yaşıyor olabilirler ve bunların altında çok farklı sebepler yatıyor olabilir. Dediğim gibi yani kadının e, başka şeyler atıyorum, ekonomik sorun çek yaşamak yerine hani o evdeki o şiddeti e, tercih ediyor olması bile mümkün. Ya da e, işte aynı ataerkil e, bakış açısını sadece erkekler benimsemiyor, kadınlar da benimseyebiliyor. Yani benim kocam beni döver de sever de, hakkıdır.
Evet.
Hani bu gibi bakış açıları e, yine ilişkilerde içeride tutulabiliyor, evin içinde tutulabiliyor ve siz senelerce aynı masada otursanız bile bunun farkına varamayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama tabii burada benim önerim dışarıdan hani birinin eğer şiddet gördüğünden şüpheleniyorsanız, ya belki yüzü gözü mor geliyor, kapıya çarptım diyor yani klasik.
Evet.
Ee, bence mutlaka kendi haline bırakılmamalı diye düşünüyorum. Ama burada tabii ki şöyle de bir şey var. Kendini ne kadar riske attığın da bir gerçek. Hani bu gibi insanların, çünkü eşine bunu yapan insanın yarın öbür gün sana, kendini korumak önemli hayatta. Gerçekten evet, biz insanız, biz empati yapıyoruz.
Hı hı.
Evet, değer verdiğimiz insanları korumak istiyoruz. Ama bir noktada durup düşünmek de lazım. Yani ben onların ilişkisine müdahale ettiğimde belki kadın sana ne bile diyebilir. Demediği durumda da işte adam, şiddet gösteren kişi e, dönüp sana da zarar verebilir.
Aynen.
Yani aslında orada bir şeyler, bir adım atarken önce kendimizi düşünmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Ya biraz da mahremiyetlerine e, çok müdahil olmamamız gerekiyor gibi aslında. Yani onların mahremiyeti ama bize sıçrasa da, bize yansısa da çok da hani kendimizi güvenli hissetmediğimiz sürece onların mahremiyetine girmemek gibi bir şey, bir durum var.
Evet, yani bir yardım. Ya bu benim kişisel düşüncem açıkçası.
Hı hı.
Yani tabii ki karşı taraf çok değer verdiğiniz ve inanılmaz böyle yardım çığlıkları attığını hissettiğiniz biri ise tabii ki orada yardım ederiz bir şekilde. Ama bunu hani fevri bir durumda değil, belki de bir avukata danışarak, belki de bir psikoloğa danışarak, bir psikiyatriste danışarak vesaire doğru adımlarla yapılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Aynen.
Ya biz nelerle karşılaşıyoruz çünkü ülkece karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Yani sokakta adamı, kadını öldüresiye döverken müdahale etti diye öldürülenler mi?
Herkes be- bekliyor.
Ya da evet kadının o benim kocam sana ne oluyor demesi mi? Yani neler neler. Biz herkes kendi bakış açımızdan baktığını zannediyoruz ama maalesef öyle değil.
Evet. O yüzden insan bir çekiniyor ama çekinenlere karşı da biz müdahale etselerdi keşke falan diye düşünüyoruz ama işte herkesin kendi e, düşüncesini bir şekilde de e, kendi, bizim düşüncemizi onlara empoze edemiyoruz bir şekilde yani.
Evet. Maalesef.
E, peki bu eğitim seviyesiyle şiddet arasında nasıl bir orantı var? Yani şiddet statü ayırt ediyor mu?
Şimdi şöyle, eğitim seviyesiyle şiddetin arasında aslında bir bağ var. Ama eğit-, yani şiddet statü ayırt ediyor mu kısmı bence çok ayrı tutulmalı. Çünkü az önce bahsettiğimiz gibi şimdi kendine bir noktaya getirmiş ya da bir şekilde bir noktaya gelmiş insanların da şiddet eğilimi olduğunu ve şiddet gösterdiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu belki bu noktada çok iyi bir çevrede büyümüş, bu bir çevresel faktör değil ama bu bir biyolojik problem. İşte dediğimiz gibi dürtüleriyle başa çıkamıyor ya da öfke kontrolünü bilmiyor gibi gibi. Ee, o yüzden çok statü fark eder mi sorusunun hani fark etmez derim ama şöyle e, orantısı da var. Yani mesela şiddet, eğitimli kadınların daha az şiddete maruz kaldığı gibi bir veri var elimizde. E, buradaki sebeplerden bir tanesi evet eğitimli kadınların daha eğitimli erkeklerle birlikte e, olması olabilir veya işte kendisine uygun kişileri seçme konusunda e, daha başarılı olması ya da görücü usulüyle vesaire değil de karşısındaki insanı biraz daha tanıyarak bir evlilik yoluna girmesi olabilir.
Hı hı.
Ama benim yine şahsi düşüncem, tahminim şu da olabilir. Şimdi eğitimli bir kadın bir kez şiddete maruz kaldığında ya da iki kez şiddete maruz kaldığında artık üçüncüye hayır deyip çekip gidebilir. Çünkü eğitimli kadının e, ekonomik özgürlüğü de vardır yüksek ihtimalle.
Evet. Hı hı.
Ekonomik özgürlük boşanmayı çok kolaylaştıran, rahatlatan bir e, unsur. O yüzden hani belki de eğitimli kadınlar da aslında şiddete maruz kalıyor ama bunu dile getirmeden o noktayı koyup ayrılık yoluna girebiliyorlar belki de. Bu da benim kişisel e, tahminim açıkçası.
Hı hı. Teşekkür ederim. Benim sorularım bu kadar bugünlük. Çok güzel bir e, yani soru cevap oldu diyeyim. Çok e, verimli bir e, geri dönüş al, geri dönüş aldım senden. Çok teşekkür ederim. E, bu kadar. Senin de söylemek isteyeceğin başka bir şey varsa onu da dinleyebiliriz.
Ben teşekkür Ben teşekkür ederim. Yani umarım verimli e, olmuştur dediğin gibi faydalı bilgiler verebilmişimdir ve doğru ve yalın anlatmaya çalıştım.
Hı hı.
Umarım anlaşılır olmuştur. E, yani <laughs> ya, teşekkür ederim.
Bence çok güzel oldu. <chuckles>
Umarım ki artık şiddeti konuşmadığımız bir dünyada yaşarız. Umarım ki çocuklarımız artık böyle sağlıklı ve, e, verimli <laughs> ortamlarda büyürler, yetişirler ve artık bu konuyu konuşmuyor bile oluruz.
Umarım.
Herkes insanın insan olduğunu kabullenir ve hayatına saygı duyar.
Hı hı.
Ya benim dileğim bu. Bu konuşmayı böyle kapatmak istiyorum. Ee, herhangi bir desteğe ihtiyacı olan insanlara da artık korkmayın diyorum yani.
Hı hı. Aynen öyle. Yani çünkü artık iş e, ekonomik boyutundan da çıktı. Kişisel, e, kişisinin, kişinin ekonomik sürecinden de boyutundan da çıktı. Ne olursa olsun yani bir şekilde herkes birbirine yardım etmeye çalışıyor zaten. Hiçbir şekilde korkmasın kimse. Yani hiç kimse olmasa bile biz buradayız.
<chuckles> Doğru.
Aynen yani. Çünkü e, biz olmazsak, biz birbirimize sahip çıkmazsak kimse de bize sahip çıkmıyor. O yüzden hani kadınlar olarak birbirimize destek vermemiz gerekiyor artık bir süreçten sonra.
Evet.
Çünkü e, bizi koruyan bir statü kalmadı, e, hukuk artık o tartışılır bir noktada. O yüzden yani kendi kendimizi, kendi ayaklarımızın üzerinde durmak durumunda kalıyoruz. Kendi kendimize, birbirimize kadınlar olarak sahip çıkmak durumunda kalıyoruz. Umarım her şey daha iyi gider. Ee,
Umarım yani bu bile o kadar acı ki yani işte biz birbirimize sahip çıkmak zorundayız cümlesi bile aslında çok üzücü.
evet.
Umarım hiç bunlara ihtiyaç duymadığımız günleri görürüz.
İnşallah. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Bir de kız çocukları okuyun. Onu da diyeyim ya. Kız çocukları okuyun. <chuckles>
<laughs> Çok teşekkür ederiz Sedef. Kendine çok iyi bak. Çok güzel bir röportaj oldu.
Ben Görüşürüz. Çok teşekkürler tekrar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.